Sonunda geldik. Dabi efendim, sen kaç yaşındaydın?
14 yaşındayım.
Ben de 14 yaşındayım.
Peki neden bakkala geldik?
Çünkü burada isteyeceğin neredeyse her şey var. Kamil, siparişin yoksa gelsene.
Ne oldu Hayri, beni neden çağırdın? Yoksa oyun mu oynayacağız?
Ne ilgisi var, seni bir canavarla tanıştıracağım.
O zaman hemen oklavayla anne terliği getiriyorum.
Hey insan, benden sana zarar gelmez. Bu arada adım Dabi efendim.
Şaka yapmıştım zaten. Benim adım da Kamil.
Kamil, bize iki tane gofret versene. Basri amca, sen de ister misin?
Yok Hayri, teşekkürler, istemiyorum.
Hemen geliyor. Gofretler bitti, şimdi ne yapacağız?
O zaman oyun alanına gidelim. Arkadaşlar, Mert ve Akın gelene kadar ne yapalım?
Dabi efendim, bize özel güçlerini göstersene.
Ben de uzun zamandır bunu bekliyordum.
Hahayt, Hayri sana dönüştü.
Başkasının kılığına girsen olmuyor muydu? İşte şimdi oldu.
Mert, Akın, sonunda geldiniz. Sizden bu arkadaşı korumanızı istiyorum. Yapabilirsiniz değil mi?
Tabii ki Basri amca. Kardeş, aramıza hoş geldin. Hoş buldum. Bu arada beni evinize kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Rica ederiz.
Dabi efendim, onlarla güvende olacaksın. Hadi çocuklar, siz de evlerinize bakalım.
Görüşürüz.
Uyu.
Dabi efendim.
Sabah okula gideceğiz.
Ne yani, beni okula kabul ederler mi dersin? Mert, ben canavarım, unuttun mu?
O kadar da önemli bir şey değil.
Ne demek önemli bir şey değil?
Babam sır tutmakla ilgili ne der?
Oğlum, ben senin babanı nereden bileyim?
Ben de öyle yapıyorum işte.
Mert, daha bir şey söylemedin, iyi misin? Oğlum, Akın'ın rahatına bak, yatağıma yatmış. Neyse, sorun değil.